Gerekli hazırlıklarımız yapılmaya başladı. İlker abimiz, Fatih Avan. Evet kıymetli arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü isteğimiz, tutmak istediğimiz balıklar, özellikle de benim Adana bölgesinde adlandırdıkları züber, eski ismiyle Halili, Muskar.
Lan oğlum.
Truva döneminde
Evet, baştan aldık.
Değerli arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Gözlük ne oğlum?
Lan Merdan, burada mısın? <laughs> Bugün sana bir gönderme yapacağım gene, rahat ol sen. Bugünkü hedefimizdeki balıklar züber, lagos ve muskar. Nasip olursa inşallah bunları tutmak istiyoruz. Özellikle ben. Tabii benim en çok sevdiğim balığı biliyorsunuz. Sarı kuyruk. Geldi aşağı, çek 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 yukarı, çek çek çek.
aldım. Kepçe nerede? Kepçe nerede?
Burada.
Hemen bir şey yap.
Kepçeyi ver.
Hadi hadi gel. İşte oraya koy işte. Alalım.
Sar.
Sen de Cihan Bey.
Vallahi bu ne lan? <laughs>
Sar sar sar.
Bu ne be? Amına sikim be.
Çok güzel, çok güzel. Dövme.
Pardon.
Sar.
Görünmüyor lan.
Merdan gel lan buraya Merdan.
Oo.
Oo! Yavaş yavaş yavaş.
Kaldır kaldır kaldır.
Abi kepçe.
Dur dur dur. Tamam sakin ol.
Abo!
Bu
Bu ne?
Bravo.
ne lan? Bu ne lan?
Ya maymun Merdan gel gel.
Göster göster, çekiyor. Çekiyor, göster.
Allah'ım bu ne Allah'ım.
Ne yaptın lan?
Allah bu ne be? Ay şu var ya, pırpır etti şurası, pırpır. Kaldırıyorum indiriyor beni. Kaldırıyorum aşağı. Bu ne bu? Bak. Bak.
<laughs> Bravo.
Oradan foto da olur. Şey, Cihan.
Oh ya, maşallah maşallah. Bravo.
Foto da olur oradan. Hadi dön oraya.
Ay. Ay.
Bak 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 artık o <laughs> havasından geçiyor.
Adam yemin
Ya yok artık.
Fatih birbirimize saracağız gibi.
Ya. Ha.
Cihan biraz bana çevirebilir misin?
Oğlum sarsana Can.
Cihan ha. Ha boş ver neyse. Turuncuyla ha. İnşallah alır. Ha. Cihan. Aha müsaitleştin mi?
Evet abi.
Tamam. Gel gel hemen hemen çek hemen hemen. Hemen. Eyvallah. Dur şu boşluğu at kardeş. Ha, tamam sen hemen devam. Aldın mı? Evet. Buyur. Çak.
Cihan topla yanlış yere. Videoya alıyor mu?
Evet. Alıyor kardeş. Hadi bakayım.
Sar sar sar. Tamam manikine takılmış sen öyle dur.
Getir. Evet. Nasıl? Güzel. Benim şey yine aldı herhalde. Hı? Oğlum.
Ben dedim.
Büyük bak şey yaptın ha.
Salma salma salma.
Evet lan biri çekseydin.
Aa, üçümüz de almışız be.
Evet. Triple. <laughs>
Aa!
Fatih Fatih. Ana arkadan var ya hayvan geldi ha.